Evet, merhabalar. Bugün beraber dilate kardiyomiyopati dediğimiz bir çeşit konjenital hastalıktan bahsedeceğiz. Bu bir nevi sol ventrikülün ve daha sonra bütün kalp boşluklarının, yani sağ ventrikül, sağ atrium ve sol atriumun kaslarının incelmesi hastalığıdır. Kaslar incelip kalp boşluğu genişliyor. Biz buna dilate kardiyomiyopati diyoruz. Bunun en sık sebebi bilinmiyor. Yani idiopatiktir. Ondan sonra en sık sebep familialdır. Burada familialda e, bazı genler söz konusudur ve o genlerin sorumlu olduğu bazı proteinlerin üretilememesi. Burada desmin, aktin, e, lamin ya da D M D'de olan distrofin proteinin yeterince üretilememesine bağlı kalp kasında incelme olması. Bunun haricinde bazen akut miyokardite sekonder gelişebilir. Burada da en önemli etken Cox virüstür. Onun haricinde bir takım bazı metabolik hastalıklar olabilir. Element eksiklikleri olabilir. B bir vitamin eksikliği olabilir. Enerji eksikliği olabilir. Burada bir MELAS sendromu vardır. Bir de karnitin yağ sendromu dediğimiz bir çeşit sendrom da yine dilate kardiyomiyopati yapabilir ya da tedavi edilebilir. En sık sebep olan Alcapa sendromu dediğimiz sol koroner arterin pulmoner arterden çıktığı bir çeşit sendrom da dilate kardiyomiyopati yapar. Şimdi bu hastalarda semptomlar neler olur? Bu hastalarda öncelikle semptomlar e, kalpleri yeterince çalışamadığı için sürekli bir dispneleri vardır. Yani nefes darlığı. Onunla beraber beslenme güçlüğü ve tabii ki de e, gelişme geriliği olmaktadır. Bunların peki şikayeti nedir? Bunların şikayeti ise e, kalp yetmezliğine bağlı taşikardi olur, yani çarpıntı olur, takipne olur, solunum sayısı artar, e, ödem olur, sıvı toplanması olur. Bu gibi semptomlar akla gelebilir. Bunlarda bizler e, akciğer grafisi çektiğimizde e, bir e, kalplerinin büyüdüğünü, yani kardiyomegali olduğunu, pulmoner konjesyon ve pulmoner ödem olduğunu, yani kanın akciğerde biriktiğini görürüz. Bunların E, ekosuna baktığımızda zaten e, belirgin bir sol ventrikül başta olmak üzere diğer dört bütün bo e, boşluğun da e, bir genişlediğini görürüz ve inceldiğini görürüz. Burada histopatolojik de e, tanıya gidebiliriz. Bu da e, o bölgenin aldığımız biyopsinin inflamatuar hücre içermeyen bir çeşit dejenerasyon e, ve incelme olduğunu gördüğümüz durumda da böyle bu şekilde de biyopsiyle tanıyı koyabiliriz. Peki bu hastalarda tedavide ne yapalım? Şimdi eğer ALCAPA sendromuna bağlıysa bu hastalar genellikle yaşamın ikinci, üçüncü ayında, yani yeni doğan dönemde ya da işte ikinci, üçüncü ayda dediğimiz dönemde bizlere e, kardiyomegali ve konjestif kalp yetmezliği ile gelmektedir. Bu hastalar bu şekilde geldiklerinde bizler E K G'de anterolateral miyokard infarktüsünün bulguları olan, yani onlardan onlara benzer bulgular olan V dört, V beş, V altı ve A V L ile D bir deviyasyonunda Q dalgasında e, derinleşme ve genişleme görürüz ve çektiğimiz bir takım görüntüleme yöntemleriyle de ALCAPA sendromu tanısını koyarsak cerrahi olarak bunu düzeltiriz. Ama bizim normal idame tedavide ne yapabiliriz? Yeterince bir kas olmadığı için aslında pozitif inotrop olan digital ilaçları kullanabiliriz. Mesela digoksine. Onun haricinde fazla su toplanmasına bağlı ödem olduğu için bunlarda diüretik kullanabiliriz. Ondan başka şimdi şöyle bir durum da var. Eğer ki kan çok uzun süre boyunca bir bölgeye hapsolursa orada önce trombo sonra emboli olur. İşte bundan dolayı antikoagülan veririz. Burada kalp nerede hapsoluyor? Burada kalp oda boşluklarında hapsoluyor. Onun haricinde bunlarda şimdi konjestif kalp yetmezliğine bağlı disritmiler olur. İşte bu disritmiler olduğu durumlarda disritmik, yani antidisritmik ilaçlar veririz. Bunlarda mesela S V T olursa S V T ilaçlar verilir. İşte V T olabilir, V F olabilir. O gibi durumlar ya da bunların belki ölümlerinin bir sebebi de e, ölümlerinin sebebine ya da e, bu hastaların aynen ölümünün sebebine girecek olursak mesela konjestif kalp yetmezliğine bağlı ölüm olabilir. Konjestif kalp yetmezliği nedir? Bir çeşit kalbin yetersiz çalışması durumudur. Yani kasılmaya bağlı kalbin yetersiz çalışması durumudur.
Onun haricinde burada tromboemboliler olur. Emboliler sistemik ya da pulmoner emboliye sebep olarak bu kişilerde tekrar ölüm aslında mortal ilerleyebilir. Ya da işte aritmiler olur ya da miyokard infarktüsü dediğimiz kalp krizleri de bu kişilerde görülebilir. Bundan dolayı bu kişilerin tedavisini e, atlamadan yapmamız gerekmektedir. Evet, eğer bunlarla tedaviyi sağlayamıyorsak kalp nakli de bu kişilerde mümkündür. Bazı dilate kardiyomiyopati hastalarında kalp nakli yapılmaktadır. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda tekrardan görüşürüz.